Merhaba, ben araştırma görevlisi Doktor Kadir Erensoy. Son yıllarda çalışma ekibimizle birlikte ülkemizin ilk milli ve yerli etlik pilici olarak tescillenen Anadolu T etlik piliçlerinde çeşitli verim özelliklerinin belirlenmesi ve geliştirilmesi üzerine çalışmalara odaklandık. Bu çalışmaların son ayağı olarak Anadolu T etlik piliç saf baba hattında et üretiminin genetik ıslahı için çok özellikli seleksiyon stratejilerinin geliştirilmesi isimli projemiz iki bin yirmi dört yılı itibariyle TÜBİTAK'ın açtığı bin bir çağrısı kapsamında desteklenmeye hak kazanmıştır. Projemizin toplam bütçesi yaklaşık bir nokta üç milyon Türk lirasıdır. Bu proje ile Anadolu T etlik piliçlerinin performans, yemden yararlanma, vücut sağlamlığı ve karkas verim özelliklerini iyileştirmeye yönelik çok özellikli seleksiyon indeksleri geliştirmeye amaçlıyoruz. Bu projenin yürütülmesinde destek sağlayan on dokuz Mayıs Üniversitesi Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü, Eskişehir Geçit Kuşağı Tarımsal Araştırma Enstitüsü ve TÜBİTAK'a teşekkür ederim.